Hepinize merhaba. Arkadaşlar, bugün videomuzda Sonic'e devam edeceğiz.
Seni tekrar görmek.
Sonic oynayasım geldi nedense.
Prenses Clara, büyük mutluluk duydum.
Açılsın ben geliyorum. Arkadaşlar bugün size Süper Lucky Süper Tails'ı göstereceğim. Chelsea çok seviyorum.
Sen bana. Evdeki Joker görmek istiyorsun değil mi? O zaman iş başına. Hı hı.
Chelsea uzun zamandır oynamıyordum.
Merhaba Frida. Beni hatırladın mı? Şehir meydanında org çalıyorum hani. Sen Rudy'sin değil mi? Ta kendi. Ne istiyorsun? Aslında arkadaşım Heidi konuşmak istiyor.
Arkadaşlar reklamı geçeyim geliyorum. Süper Tails. Bu da Süper Sonic kadar harika bir şey. Ha Süper Sonic, Sonic bu kadar yani. Yani Süper Tails, Tails biraz daha güçlü. Süper, Süper Sonic daha güçlü. Çünkü Süper Sonic oraya gelince öldürüyor. Bu da yine Süper Tails. Uçabiliyor bir de. Süper Tails. Süper Tails. Süper. Arkadaşlar havada öldürdük ve çok kolay oldu. Süper Tails. Bakın çok saçma bir şey olacak.
Aa, şey ben... Hey hadi ben sana iyi gelirim.
Bak. Bakın Tails olarak düşüyoruz.
Tamam. Ama unutmayın, Kral Becker'ın elmaları sizin sattığınızı görmemeli. Çünkü burası onun bölgesi. Vakit gelince gönderebiliriz.
Hala düşüyoruz.
Teşekkür ederim. Şimdi buluşuruz.
Oyun baka girdi sanırım. Tails mi orada bir orada gözükmesin diye.
Sıcak kestane satsanız daha iyice anlarım.
Evet, oyun baka girdi. Arkadaşlar ben bunu düzelteceğim. Bak arkadaşlar. Ne olursa olsun Tails'la bitirirsek oyun baka giriyor.
Arkadaş, burada niye oturuyorsun? Burada otursan daha iyi olmaz mı? Anlamıyor musun? İt, it bak şöyle şöyle.
Selam Çaylak. Çok oyunculu çevrim içi savaş arenası MOBA oyunu olan Arena of Valor'a hoş geldin.
Arkadaşlar sen şimdi bakın Lucky Time. Lucky Time.
Bir ülkede bir otobüstesin ve herkes sana tuhaf tuhaf bakıyor. Kimse seninle konuşmak istemiyor. Neden biliyor musun?
Hmm.
Ve bakkalın sahibi daha senin ne istediğini bile anlamadan
Arkadaşlar Süper Knuckles oldu ve ekmedi. Beni ve Süper Sonic'i Süper Sonic'i Ekmedi ve Robot Sonic'i yaptı. Şimdi süzülüyoruz ve oyun yine bug'a giriyor. Yani bunlar da bitirirseniz oyunu, oyun daha türlü bug'a giriyor. Size bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar nasıl oldu anlamadım ama Knuckles gelebildi. Ben bir de süper serisi olarak bayağı bekleyeceğim. Knuckles olarak da böyle gözüküyor. Arkadaşlar karakterler süper hallerinde inmiyorlar. Arkadaşlar aha, oyunu bug'a soktuk. Tails burada ve farklı kuşlar uçuyor. Tails yani Sonic uçağı sürüyor. Oyunda böyle bug'a sokmuş olduk. Salak bir şekilde bug'a sokmuş olduk. Sonic burada, Tails burada. Tails atladı ve Sonic sürdü uçağı. Çok saçma. Yeni bir oyun oynayalım hadi.
Yeğenim, ziyafet mi var?
Arkadaşlar yapmak bir oyun oynamayacağım. Onun yerine direkt Sonic izleyeceğim. Evet.
Yeğenim, bu kadar abartacak ne var? Alt tarafı bir ayakkabı.
Yo Ozan abi, bu sıradan bir ayakkabı değil. Bu ünlü bir film yıldızının giydiği ayakkabıdan.
Arkadaşlar son, son sahneye geleceğim.
Yeğenim, öğrendim söylüyor. Bir tarafınızı incitmeyin ha.
Olur mu Abi baksana.
Arkadaşlar şimdi bakın.
Önemli değil. Yıldızlar da kayar abi. Onun görünüşü yeter.
<laughs> İyi bakalım. Düştükçe artık beni hatırlarsınız.
Abi biz de sana bizi hatırlatacak bir şey alalım. Evet, şöyle dikkat çekici. Abi bak sana da şu ceketten alalım.
Bu da sizin yıldızından mı?
E, umarım sen de bunu giyersin.
Sağ olun çocuklar ama benim kıyafetim var.
Ha?
Bakın Sonic şu an soru, soru yapıyor.
Merhaba abi.
Hayır çocuklar.
İdare etme abi, değiştirelim senin görünüşü.
Her şey görünüş mü yeğenim? Ben göze değil, gönle hitap ediyorum.
Tamam abi. Ee, insanların hem gözü hem gönlü açılır. Hem görünüş önemli değil mi?
Yeğenim, görünüş ne kadar önemliyse her görünüşe inanmamak da o kadar önemli.
İnsanın gördüğü hiç yanlış olur mu abi?
Ne yazıyor bende? Anlat Altan. Anlatayım da dinle. Heyecan onda, coşku onda.
Neyse ses çıkıyor nedense bunu vurdukça. Video ev bitmesin diye izletiyor bunları.
Hemen geldi gördüğünüz gibi.
Hazır mıyız yeğenim?
Siz onları seyrederken ben de masayı hazırlarım. <laughs> Yüzlerindeki ifadeyi merak ediyorum.
Madem her şey hazır, hadi bakalım gözdağı gösterisine başlayalım.
Sarıyı bitirdim.
Bütün siparişleri dağıttın mı? Evet. Ee, sen bitirdin mi ödevleri? Sadece Türkçe kaldı. Evin, sen ne yaptın?
Şu bozunu ara.
O da yokluğumuzu Bizi bulacak diye umut ettik. Bulamadık. <laughs> Doğru söylüyorsun. Gidelim de biz bulalım bari onu.
Bu da bir tema.
Onlardan yıllarca dostça bir merhaba bekledik.
Şu bizim mahalle değil mi bak?
Ama görüyorsunuz, selamsız sabahsız yıllar.
Bir ses geliyorsa o rafadan tayfadan geliyor. Televizyon açık ve evde de bana hiç kimse yok.
Sevim. Sizi duyabiliyorum. Sizi duyabiliyorum. Peşinizdeyim. Sevim. Sevim. Burada yoklar. Vah Sevim vah.
Uzaylılar ışınlayıp götürmüş. Hey, hey, hey! Sevim'i bırakın, beni alın, beni alın. Anlamıyorum. Kocaman şey nereye gider? Neyi anlamıyorsun Mert? Uçup gitti şey işte. Hı? Öyle olsa tepemizden geçerken görürdük. Doğru söylüyorsun. Yer yarıldı da içine girdi sanki. Aa, doğru söylüyorsun. Bak sen şunlara. Ne oldu Kamil? Daha ne olsun Mert? Dost zannettik, Sevim'i aldılar. Gökte yaşıyorlar sandık, yer altına kaçtılar. Gökte arıyorduk, yerde bulduk. Bu çukuru onlar mı açtılar dersin? Başka kim açacak Mert? Hala anlamadın mı? Biz U F O'ları gökte yaşıyor sanıyorduk. Meğer onlar yerin altına girmek için yükseliyormuş. Böyle yükseğe çıktıktan sonra balık gibi yere iniyorlar.
Bakın arkadaşlar.
Yani sev...
Son üçüncü boss bu.
Dayanamıyorum, geliyorum. E taşları nasıl kaldıracağız? Çok ağır görünüyor.
Sonic, Metal Sonic de bir boss. Ekibinin Robot da bir boss.
Bir fikrim var.
Bir oyunu da var bölümünde boss koyulur. Hadi onu es geçtik. Ama niye bir bölüme iki tane boss koyulur yani? Şimdi arkadaşlar ben videoyu bitireyim. Tekrar çekeceğim. Az kaldı. Bu videoyu onunla bütün üç gibi sayabilirsiniz.